Yeni bir stadyum yaptır. Kahta'ya büyük bir hizmet olur. Ya bunu AK Parti ilçe başkanı olarak yap, C H P il başkanı olarak yap, başka biri olarak yap, götür. İktidarın önüne indirin. Sizin projeniz olsun deyin. Kahta'ya bu lazım. O projeyi de Ahmet Bey eline aldığı zaman hepiniz etrafına kenetlenin. Kahta için kenetlenin. Çünkü yapılacak hizmet Kahta'ya kalacak. Yoksa siyasetçi kimse kalmayacak yani. Bak mesela ben meslek hayatıma başladığım yıllarda röportaj yaptım diye çok seviniyordum. doksan üçte Mirdengi Fırat'la röportaj yapmıştım. Bak Mirdengi Fırat gitti ama mesela yaptığı hizmetler kaldı. Misal söylüyorum. Yani e, şahıslar bugün Ahmet gider ama Ahmet'in takip edip bitirdiği hizmetler ortada kalır. Bu açıdan ben Ahmet Bey'in hükümet nezdinde bir daha böyle bir kariyer yakalayacak e, siyasetçi bulmakta zaman alır. Ya kariyer zamanla sağlanır. Bakın bir adam hemen birinci döneminde kariyer sahibi olmaz mecliste. Ahmet Bey kariyer yapmış, onun kariyerinden yararlanın. Cumhurbaşkanının yakınında Kahta'nın öncelikli ihtiyaçlarını tespit edin, projelendirin, Kahta için kenetlenin etrafında toplanın. Bir minibüs mü olur, otobüs mü olur, gidin. Ahmet Bey biz ikinci organize istiyoruz. Misal yani. Veya içme suyu istiyoruz veya şunu istiyoruz. Ee, Ahmet Bey'i Kahta'ya yatırım hususunda teşvik edin, destekleyin. Partisi önemli değil. Bize hizmet gelmesi önemli. Bu Adıyaman için de böyledir, Kahta için de. Diğeri de ya seçim zamanı geldiği zaman birbirinizle yarışın kardeşim. Ya başlıyorsun dört yıl Ahmet Bey'in arkasından konuşuyorlar. Dur, dur. Ya kardeşim Ahmet Bey'e küsmek, bağırmak, çağırmak, protesto etmenin Kahta'ya bir faydası var mı? Yok. Sana bir faydası var mı? E o da yok. Ya bırakın kardeşim, azıcık Kahta için çalışın. Bunu ni, niçin söylüyorum biliyor musun? Şimdi Doğru Yol Partisi'nde Mahmut Nedim Bilgiç Genel Başkan Yardımcısıydı. Doğru Yol hükümet ortağı olma, hükümeti kurma durumuyla karşı karşıya kaldı. Hükümeti kuruyor. Adıyaman Teşkilatı Mahmut Nedim Bilgiç'in aleyhine döndü. İlçe ve il yönetimi. Üç tane mi beş tane otobüs doldular. Gittiler Ankara'da D H P Genel Merkezi önünde protesto yaptılar. Süleyman Demirel'den Mahmut Nedim Bilgiç'i görevden almasını istediler. Yani genel başkan yardımcılığı. Ya bir iktidar partisinin genel başkan yardımcısı olabilmenin ne kadar zahmetli bir iş olduğunu bunu yaşayan iller bilir. Bakın.
Şimdi Öznur Çalık Genel Başkan Yardımcısı olmasa Malatya'ya o yatırımları getirebilir miydi? Getiremezdi.
Getiremez.
Keşke Ahmet Bey de Genel Başkan Yardımcısı olaydı.
Ama e, gerçekten gerçekten Adıyamanların Mahmut Nedim Bilgiç'e yaptığı çok ayıp bir şey.
Bakın. Şimdi şimdi ne oldu abi? Ee, Mahmut e, Nedim Bilgiç aleyhinde orada gösteri yaptıklarından sonra gelindi. Adıyaman'da da iyi çalışılmadı. Mahmut Nedim Bilgici pazartesi milletvekili seçildi, ilan edildi. O hafta itiraz edildi. Oylar yeniden sayıldı. Mahmut Nedim Bilgiç seçimi kaybetti. Yani o grup Mahmut Nedim Bilgiç'e seçimi kaybettirdi. Bu söylediğim bin dokuz yüz doksan bir. Bak. Ne oldu biliyor musun Ahmet Bey? bin dokuz yüz doksan iki yılında Doğru Yol Partisi üniversite kurulacak iller içerisinden Adıyaman'ı çıkarttı. Milletvekili çıkaramadığı için. Niğde'ye ekledi. Bakın. İyi bilen birisiyim. Niğde Üniversitesi bin dokuz yüz doksan iki yılında kuruldu ve Niğde Gölbaşı kadar bir yerdi. Üniversite kurulduğunda bin dokuz yüz doksan ikide. Gölbaşı ile eşdeğer bir yerdi. Eğer üniversite olmasın Niğde köy kalırdı. Bakın. Eğer bin dokuz yüz doksan ikide Adıyaman Üniversitesi kurulmuş olsaydı var ya, bugün hem üniversitemiz çok daha ileride olacaktı, hem kentte gelişme ve katkısı daha büyük olacaktı. Adıyaman orada büyük yara aldı. Bu örneği şunun için söylüyorum. Şimdi Ahmet Bey aleyhinde Kahta'da böyle büyük bir şey oluyor. Dedikodu oluyor. Ahmet Bey şöyle, Ahmet Bey. Ya bunun Kahta'ya bir faydası yok.